Tamam canım, ağlama artık, alacak bir şey yok kızım. Önemli değil, yapacak bir şey yok. Tamam, o zaman bir daha öğretmenlerin seni derse almazlar, olur biter. Bir daha kabul etmezler artık. Biz böyle öğrenci istemiyoruz derler. Gelmesin artık Elif bize derler. Yapacak bir şey yok. <laughs> Arkadaşlara bir merhaba de de neden ağladığını bir söyle bakalım arkadaşlara. Niye ağlıyorsun?
Çünkü benim taşı yakını bak. Beni yardım isim yapıyor.
<laughs> Çünkü arkadaşlar Elif dersini unutmuş, bir tane dersini. Şimdi birden hatırlayınca başladı birden ağlamaya. Yarın sabahtan dersi var. Birden ağlamaya başladı. Şimdi kağıt alır geliriz, tamam mı? Ondan sonra yaparız, tamam mı babacığım? Daha saat çok geç değil. Şimdi alır geliriz, kapanmamıştır da, tamam mı? <laughs> Ağlama artık canım. Arkadaşlara merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Resim dersi için arkadaşlar Elif Elif'in ödevi varmış. Arka...
Paylaşım dersi değil.
Ne dersi? Öyle mi? Ben resim sanıyordum.
Tiyatro.
Tiyatro dersi için.
Wow. Bu ne?
Oo, tamam. Şimdi arkadaşlara bunu gösterelim. Ondan sonra gidelim. Alalım o kağıtlardan.
Evet.
Sonra da yapalım resmini, tamam mı?
Bu ne?
Bu ne böyle?
Hmm.
Nasıl bir sürpriz sana? Nasıl?
Wow.
Anladın mı hemen wow diyorsun?
Bak.
Anladın mı gerçekten?
Evet.
Ne o?
Diş doktoru.
Evet, bravo, diş doktoru. Dentist yazıyor zaten bak burada, değil
Bakalım.
Çanta çok değişik.
mi? Dentist set. Diş doktoru seti.
Açalım.
Evet, değişik bir çanta yapmışlar. Benim de çok hoşuma gitti. Çünkü hep plastik kutular, hep plastik kutular. Bu böyle güzel geldi bana.
Wow. Bunu sakla.
Oh, tam diş doktoru seti dediler. Bakayım, çok güzel. Bak fırçaya bakar mısın?
Bak.
Lera. Her şey natürel.
Aynı geç.
Aa, çok güzel. Bak bu cır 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 cır.
Evet.
Bu ayna, bakıyorsun şeye. Dişe bakıyorsun bak.
Çok güzel. Çok.
Evet.
Oo.
Bunlar ne? <laughs> Oo, dişlere bak.
Bir.
Çok iyi.
Wow. İkinci, ikinci.
Bu ne ya? Çok güzel bir <laughs> değişik bir oyunmuş bu.
Aa, bu bak.
Bakayım.
Aa, bu.
Made in Sri Lanka.
Wow.
Sri Lanka yapımıymış.
Sen böyle
Sri
Evet.
yapıyorsun.
Evet.
Evet, dişleri böyle buraya koyuyorsun yerlerine. Ama dişleri yer, şeyine göre koyacaksın. Ee, hepsini yerine göre. Şu azılar arkada olacak değil mi Lera? Şu inceler önde olacak.
Çanta gerek. Peçete, peçete.
Aa, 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 aa. Temizlediniz mi burnunu?
Evet.
Arkadaşlara ayıp. Bak ben yerleştirdim. İki tane inceler galiba en önde olacak değil mi? Ondan sonra yanında onun bir büyükleri. Ondan arkada da azı dişleri. Kaç tane azı dişi var?
iki, dört tane de azı dişi var.
Buraya koy.
Evet. <laughs> Oo, bayağı bir diş. <laughs> Çok güzel. Diş oldu şimdi. Dişler oldu. Bakayım. Bakayım bir saniye bir saniye. Şöyle. Ver bakayım Elif onu da. Ha. Bunu da koyacağız. Tamam. Şimdi çok güzel ama niye çıkıyor bu dişlerin çıkmaması lazım? Şurasının sağlam olması.
Ben doktor.
Tamam. Şimdi oldu. Elif. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane diş var. sekiz tane diş. Bu daha küçük bir çocukmuş demek ki. Diş macunu var, değil mi?
Evet.
Ondan sonra bu ne? Bu herhalde e, oymak için dişini. Diş fırçası var. <laughs> Evet, ba- bağırmak için. <laughs> Ondan sonra e, diş e, dişlerini evet onunla muayene etmek için, orada bir temizlik yapmak için. Bu da dişlerini daha iyi bakmak için arkalara aynalı.
Evet.
Böyle arkalara bakmak için. E, bir de maskesi var. Tak bakayım maskeyi, sana olacak mı?
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Ama ben anladım.
O ne? Aa, o da diş ipi mi?
Evet.
Aha, evet. Diş ipi.
Hmm.
Dişlerini nasıl fırçalıyorsun? Göster bakayım. Öyle değil. Burada göstersene. Kocaman dişler var burada. Orada göster dişlerini nasıl fırçalıyorsun. Hı.
Ben isteyeceğim.
Böyle daire yaparak. Değil mi daire yaparak? <laughs> Ben bilmiyor muyum yani? Ben yıllardan beri yanlış mı fırçalıyormuşum?
Ay.
Öyle, öyle mi? Daire yaparak değil mi böyle? Kuru kuru.
Sen.
<laughs> Üzgünüm. Tamam, sen ne diyorsan öyledir. Lera'nın arkadaşlar babası dişçi. Onun için diş hekimi. Onun için daha iyi biliyordur diye düşünüyorum yani.
<laughs> İki tane dedim.
Ve ben susuyorum bu konuda. Ben çünkü yıllar boyunca hep daire yaparak, yaparak e, fırçalanır diye biliyordum. Bakayım şöyle. Önce ne yapıyorsun? Birazcık diş macununu açıyorsun.
Ben, ben.
Ama ben ben, ben diyorsun ama yapmadın.
Ben istiyorum. Bu şimdi ağzını abad destek tamam.
Bu da senin ağzın.
Benim.
<laughs> Evet, o, sen, o, senin, o senin ağzın Lera.
Buraya, buraya gibi.
O senin ağzın. <laughs>
<laughs> Gibi.
Gitti. <laughs> Gitti, dişler gitti. Sen demek ki yaşlanmışsın artık, senin dişler dökülüyor.
Doktor.
Hayır, buraya değil, aşağıya gibi.
Hayır, tamam.
<laughs> Senin bak bak pıt pıt o senin hangisine dokunsam dökülüyor senin dişler.
Bırak.
Bak bir tane o hepsi döküldü senin dişlerin. Demek ki neymiş?
İki tane.
Sen küçükken demek ki sen küçükken hiç fırçalamamışsın dişlerini.
Annem, anne. Evet, evet, evet.
<laughs> Hiç fırçalamamışsın dişleri.
Evet, hiç hiç yok.
Aa, hiç fırçalamadın. Onun için o zaman şimdi sana o zaman şimdi senin dişlere bir bakım yapacak
Çok tatlı seviyorum.
Evet.
Tatlı çok seviyorum.
diş doktoru. Tatlı da çok yiyorsun.
Evet.
Tatlı yedikten sonra dişlerini fırçalıyor musun?
Yok.
Of of, sen bir attın o zaman, battın.
Ah, Şimdi
Şimdi sana yapılacak hiçbir şey yok. Hadi bay bay. <laughs> Onu küçükken düşünecektin. Küçükken düşünecektin. Dişlerini hep fırçalayacaktın. Ya artık geçti artık, geçti işte.
ama şimdi hiç diş yok.
Islah.
Nasıl geçiyor?
Geçti artık, yapılacak hiçbir şey yok senin.
Hayır geçmedi.
Nasıl geçmedi? Bir...
<laughs> Sadece iki tane ver bana.
Var mı yapılacak bir şeyler? <laughs> Tavşan dişli oldu. <laughs> İki tane diş de tavşan dişi oldu ancak.
Yok, iki tane ver bana.
O sen tavşan mısın? İnsan mısın?
Ve çok güzel fırça, çok güzel.
Geçti borun pazarı, süreşeğinin iyi de diye bir laf vardır bizim.
Bekle, bekle ben kendim. Biz bunları dişlerle koyacağız.
Bak şimdi dinle, doktoru dinle bak lütfen. Evet sonra anlat, başka ne yapacağız doktor doktor hanım?
Önce çıkaracağız.
Önce <laughs> o ya sağlamları çıkarma bari. Zaten iki tane sağlam var, onlara da dokunma. <laughs> Onlara da dokunmasaydın ya, onlar sağlam dişler kalsaydı bari. <laughs> Tamam şimdi yeniden koyalım bakalım dişleri.
Önce fırçalamak lazım.
<laughs> Dışarıdan fırçalayacaksın dişleri.
Evet.
Tak bir dişleri yerine orada fırçala ya.
Birinci.
Biz en iyisi seni, biz en iyisi seni bayıltalım, sen bunları hiç görme. Ayıldığın zaman hop hepsi bitmiş olsun.
Tamam, tamam.
Bu, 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 bu.
Ha, buna birinci.
En inceleri bak, bir tane bu, bir de o. Onları en ortaya koyacaksın. Sonra onların bir sağına bunu, bir soluna bunu. Sonra arkaya da azı dişlerini böyle. Hop, tamam. Sen bir dokunma artık. Sen bir dokunma. Doktor güzelce senin dişlerini bir hazırlasın. Ondan sonra, bundan sonra hiç olmazsa fırçalarsın. Bak hepsini bak tek tek fırçalıyor doktor, görüyor musun? Ya.
Daha çabuk olur.
Ne yapacaksın? Karnın mı aç? Yemek mi yiyeceksin? Süt içsen en iyisi. Yemek yemen şart değil. Süt iç, sütle doyur şimdilik karnını.
Ben makarna istiyorum.
Sen bunu yıllardan, yıllardan beri dişlerini fırçalamazken düşünecektin.
Makarna istiyorum.
Sen dayak istiyorsun bence. Sen yıllardan beri dişlerini fırçalamazken düşünecektin onu.
Lütfen.
Geçti, geçti. Ya ya. Şimdi ağlarsın işte. Bir de ben fırçalasaydım ya.
Ben, ben burada diş doktorum.
Gerçekten.
Çok güzel.
Sonuncu dişler kaldı.
Bak sonuncu dişler kaldı artık. Ondan sonra her şey normal olacak.
Sen konuşuyorsun böyle.
Lütfen ver bana benim diş. Lütfen.
Ne oldu? Hayır, kenarını temizliyor sadece. Temizliyor. Korkacak bir şey yok. Bak orası çürümüş. Değil mi? Heh, bir dolgu yapacak şimdi oraya doktor.
Tamam.
Doktor oraya bir dolgu yapacak şimdi.
Tamam.
Ya dişi orada yapıyor. Sen mi? Ağrıyor mu orada? Hiç acımaz ki. Değil mi Elif? Biz doktora gittiğimiz zaman hiç dişlerin acıdı mı? Acımadı doktor.
Sen sen değilsin, doktor değil.
Ben doktor.
Doktorlar, doktorların hepsi zaten çok nazik. Diş doktorları biraz daha çocuklara karşı biraz daha nazik. Sen de bir yapamadın dişleri be. Nasıl doktorsun? Diplomayı nereden aldın ya?
Doktor.
Doktor hadi o zaman. Yapsana şu dişleri.
Ben yapıyorum. Kaldı.
O zaman benim diş hazır.
Bir tane kazıydı.
Bir tane hazır.
Oldu. Bir tane bu mu kaldı? Bunu da ben fırçalayayım o zaman.
Her şeyi ben
Şuradan bak, bunu açacaksın kapağını. Bak burada kapak yapmışlar. Kapağını açacaksın, böyle sıkacaksın.
anladım.
Anladın?
Hazır?
Evet.
<laughs> Afiyet olsun. Tamam artık. Artık yiyebilirsin ne istiyorsan. Güzel olmuş.
Teşekkürler doktor. Sen çok güzel doktor.
Güzel oldu, güzel oldu.
Çok teşekkürler. Hı hı.
Al sana.
Bak heh, doktor hanım sana bir de diş fırçasıyla diş macunu hediye etti. Bundan sonra onları hep takacaksın. Şey yapacak, hep takacaksın diyorum. Hep fırçalayacaksın dişlerini.
Baklava.
Hop hop. <laughs> Sen nasıl yapmışsın doktor? Gitti dişlerin hepsi yerlere. Bak gene kaldı senin hasta böyle. <laughs> Ne olacak şimdi? Biraz güzel oyuncakmış değil mi? Beğendim ben.
Ne
Ama benim diş yok.
<laughs> Senin dişler yok.
Seni seni bulacağım.
Senin dişler yok. <laughs> Senin, senin dişler yok yok. Tamam, sen dişsiz yaşayacaksın bundan sonra.
Ama
Sen bundan sonra meyve suyu, tamam mı? Krem peynir, yoğurt, ayran, süt, böyle idare edeceksin hayatını. Başka yapacak bir şey yok.
sen çok kötü doktor.
Ben kötü doktor olur muyum? Sen bence çok kötü hastasın. Sen yıllarca dişlerini fırçalama. Ondan sonra hadi geldim işlerimi hallet. Yok öyle.
Arkadaşlara ne diyoruz Elif? Arkadaşlar diyoruz ki günde üç defa en az dişlerimizi fırçalıyoruz.
Evet.
Değil mi? Sabah, öğlen bir de akşam.
Evet.
Muhakkak. Çok önemli çünkü. Hadi şimdi bir de bay bay yapalım arkadaşlara. Beğendin mi sürprizimi?
Takılım. Evet, takılım.
Ben de beğendim gerçekten.
Takılım, takılım.
Tam, tam sana göre bir oyuncak Elif. Yardım edeyim mi onu takmana? Hı? Bak artık öğrendi dişleri nasıl fırçalanacağını. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz.
Bye bye.
Bay bay.
Görüşürüz.
Doktor hanım bay bay doktor hanım.
Bye bye.